<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'de oynuyoruz. İlk kez P K X'de oynuyorum bu arada. Video atamıyordum. Hep şarkı videoları falan filan atıyorum. Çok zor, yorucu oluyordu. Ben de şimdi P K X'ye başladım. P K X'de şimdi yani para biriktirip <clears throat> para biriktirip şey yapacağız. Şimdi ben karakter ne yapmışım, ne etmişim bakalım bir. Oyunun sesi çok fazla, kısayım. Giriyor arkadaşlar. Üf, eskiden çok zor oluyordu. Böyle ekran kartından çektiğim zaman böyle ses falan filan gelmiyordu. Aşırı zorlanıyordum. İnşallah ses geliyordur. Evet. Ha, ben beş gün girmiş miyim ha? Ha, girmişim. Sürpriz kutu nerede çıkacak? Gözümü kapattım arkadaşlar. Ne çıktı onu söylersiniz. Aa, yeni güncelleme gelmiş. Benim haberim var mı bu güncellemede? Arkadaşlar bu arada adım Prensesnur. Niye? Çünkü adım... Ay, yanlışlıkla videoyu durduruyorum. on iki elmas vereceğimi. Benim kaç elmasım var? otuz üç. Biriktirme yani. Sıfırdan başladım, biriktirdim bu arada. beş gündür otuz üç oldu. Belki biriktirip yüz falan filan yaparım. Onu, o belli olmaz. Şimdi biz... Aa, oyunlar falan alalım. Mesela şimdi paramız kaç? Hemen de şuraya bir yazalım. Şimdi arkadaşlar bir tane kağıt alalım. Paramızı ve elmasımızı yazalım. Şu an amacımız çünkü bizim şey, para biriktirme. Böyle bir biriktireceğiz ki ev olacak. Amacımız ev almak. Hemen şuradan kağıt alalım. Bir tane kalem alayım. Hemen paramız kaçmış? otuz üç elmas. otuz üç elmas. otuz üç bin beş yüz seksen yedi. Arkadaşlar bu arada yanlış okuyor olabilirim. O ben üçüncü sınıfım çünkü. <laughs> Yani o kadar süper de okuyacak biri değilim gerçekten. Hemen başlayalım. En son bakacağız paramız. Ay hadi bak, böyle kalp gönderiyor. Anne kalbi. Benim takipçim mi varmış? Dur arkadaşlar. Arkadaşlar benim takipçilerim beni bazenler oyunda yakalıyor. Mesela bir bazı takipçiler oyunda yakalıyor. Aa, bir dakika bakalım Özgüç'te falan filan oyunda mı? Gelip bakarım. Sen kim oyunda? Tamam. Maya falan hepsi gelmiş. Bak hem bütün kraliyetlerle arkadaşlar olmaya çalıştım. Bu arada bir dakika arkadaşlar, numaramı göstereyim. Reklam gitti. Reklam girdi. <laughs> Arkadaşlar bu arada reklamdan dolayı çok özür dilerim. Reklam giriyor çünkü internetli bir oyun. Arkadaşlar bu arada P K X'de yüklemeden önce Bir şey internet internette o yüzden birazcık reklam giriyor. Neyse. Biz, bizi o ilgilendirmez. Biz şu an para kazanmaya çalışıyoruz. Ya benim video kalitelerim neden bu kadar kötü ya? Heh. Yanlış yere mi tıkladım? Heh. Prensesnur dört yüz dokuz. Arkadaşlar bana şey edit yapar mısınız? Bak hep edit yapıyorsunuz. Herkese yapıyorsunuz. Herkese yapıyorsunuz. Bana yapmadınız be. Ben edit yapanların kanalına abone olacağım. Benim benim bir tane herhangi bir videoma edit yapanların kanalına abone olacağım. Edit yapın bana. Bir, birkaç tane videoma edit yapın. Edit yapın arkadaşlar lütfen. Ya abi herkese edit yapıyorsunuz. Bana niye yapmıyorsunuz? Mesela benim şu an benim az önce. Mesela bak buraya edit yapın dur şimdi. Ya hangi araba şimdi? Bak şuraya tam edit yapın şimdi. Healing alın gideyim. Money money. Edit yaptınız mı? Tamam. Edit yaptığınızda sıkıntı yok. Az kolay. Bak buradan gelecek. Aba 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 aba. Abi düştük. Para kazanamayız ki biz böyle ya. Ya eskiden oradan oraya oradan oraya. Hayır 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 düşmedim. Düşmedim. Bir canım gitti sadece. Canım. Uy, edit yapın bak. Tamam arkadaşlar oraya edit yapın. Benim az önce yaptığım yere edit yapın. Edit yapın hadi. Benim az önce yaptığım edit, edit yapın. Ya arkadaşlar bak edit geldi. Bak sizden bir edit istiyorum ya. Prenses edit yapın. Bak ölmüş gibi yapıyorsunuz. Ne yani yapıyoruz, ne yapıyorsunuz, şuna yapıyorsunuz. Benim de günah suçum, günahım var. Bu arada ben oynuyorum. Ben bu oyunda çok iyi değilim. Kazanamayacak olabilirim. Çünkü iki canım da gitti. Allah'a şükür. Öleceğim kesin ha ben. Ölürsem para kazanamam. Arkadaşlar bu arada bazıları ben çok kolay zannediyorlar da çok zor. Ben P K X'de bu oyunu hiç sevmiyorum. Be. Bir canım var Allah. Arkadaşlar bu arada herhalde burada bir hile varmış bu oyunlarda. Ben hile sevmem. Ben kendi hakkımda para kazanmaya çalışacağım. Şuraya gidelim. Buraya da çünkü çok gelmiyor. Arkadaşlar bu arada size bir taktik vereyim. Buralara çok gelmiyor. Geliyor ondan sonra gidiyor. Ama bazenleri geliyor.
Bayağı saniye olmuş. Şimdi orada öyle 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 yapmaya çalışıyordum. Buraya arkadaşlar her an gelebiliyor. Ama gelmiyor. Çok gelmiyor. Bakın gidiyor. Şuna bir nazar değdirmeyeyim. Gelme. Oo, ben hiç oynamam ki böyle. Burada durdu, burada durdu, şurada durdu, orada durdu. Aa! Tamam bitti. Yes! Kazandım. Tamam. Paramızı verin bize. Yes! Bir canımla bir canımla kazanmayı başardım. Bir dakika, şimdi buraya şey yapın. Aha, sürpriz kutu var. Arkadaşlar sürpriz kutu buldum. Arkadaşlar tam şuraya edit yapmak şimdi. Ne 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 tamam. İlk yaptığımızda gidiyorum. Kaç lira verdi? Hakkımla kazandım. Zor zor kazandım. Par Bu ne be? Bu nasıl para? bin beş yüz lira bana yeter mi? Bu ne ya? Kazıklandık ya. Rezalet. Abi rezalet. Aha, hediye. Koltuk mu veriyordu? Koltuğu almışız ki biz. Üç, kaç elmas? Beş elmas. En azından beş elması da kaptık. otuz, otuz, otuz. otuz sekiz elmasımız oldu. Şu an paramız çok artmamış. Bakayım. otuz üçmüş. Burası otuz beş olmuş. Bir, bir, bir orası otuz üç beş yüz seksen yedi iken üç yüz otuz beş on yüz otuz beş yüz otuz yedi. Ay yanlış okudum arkadaşlar. Yanlış okudumsa aşırı özür diliyorum. Şimdi oynadık. Para kazandık. Bir tane daha oynayalım. Pizza. Bayağıdır pizza oynamıyordum ben. Çıktım. Arkadaşlar bu arada ben bir tane fotoğraf paylaşmıştım. Arkadaşlar bu arada şeyi nasıl görüyoruz? Linçlen, linçlenme sayımızı. Ben çok merak ediyorum. Bazıları görüyorum ben. Bazıları şey oluyor. Bu linçlenme sayısını nasıl görüyoruz? Şimdi oynayalım. Arkadaşlar birazcık kısa olacak. Özür dilerim.
Dondu. Hı. Hadi şuradan şey alalım. Alınmıyordu abi. Bunlar bu, bu, bu oyun benim çok canımı sıkıyor ya. Ne güzel. Arkadaşlar bu eskiden çok güzel hileler yapıyorduk ya. Ne güzel oldu. Bak falan filan yapıyorduk. Ne oldu bunlara ya? Ne güzel bug'lar falan yapıyorduk. Bütün hepsini kaldırdı admin ya. Ne güzel şey falan hediyeleri iki, ikişer ikişer alıyorduk. Onu yapıyorduk, şunu yapıyorduk. Bir sürü altınımız oluyordu ya. Admin iki dakikada oyunu değiştirdi. Tamam, hiç bakmayalım sayıya. Şimdi bakalım, kıyaslıyoruz. Ha bak burada bir şey daha var. Sadık dost. Hemen. Eskiden otuz üç elmasımız varmış. otuz üç olmuş. Fazla olmuş. Ve paramızı az önce söylemiştim. Görüşürüz. Asko. Bye. Video gelmesini istiyorsanız beş like. Ve üç yüz dört yüz olduğum zaman P K X'de video, yeni P K X'de videosu gelecek. Görüşürüz.